Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 17.000 kupa oluyoruz. Evet, bir kupa kaldı sadece. 6.999 olduk. Evet. Şimdi bu birincilikle sonlandırmak gerek. Evet. 8 bitle oynayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Evet, şurada bir Rosa var. Rosa. Rosa. Gel buraya, seni indir.
Valla çok şükür rahatıyım.
Evet. Evet, Rosa indirdik. Rosa indirdik. Gençlik de oha. Oha. Evet. En az kupalı karakterim Mortis. Şimdi yeneceğim. Ama birinci olmam gerek. Evet, ölmeyeceğiz. Birinci oluyoruz. Poco'ya da ölmeyiz. İşte. Ve 17.000 kupa olduk. Yaşasın. Neyse, hadi 3 sene oynayalım, kapatalım. Ha. Bazıları diyordu ki 17 15.000 kupaya gelmişsin. Daha iyi gidemezsin. Şimdi desinler sana geri döndü. Puh. Mortis mi bulmayayım lan ben? Anam. Sukiye kaç.
Kaç. Allah kaç. Hayır. Abi 17.000 kupayı. Bir kupa. Evet, 17.000 kupa olduk arkadaşlar. Evet neyse.
17 kupa mı oldun?
He.
Kaç karakterin var?
40.
Oo, rekor sende bence. 17 kupada 40 karakter iyi yani. Helal. Laz Ali'de bile o kadar yoktu.
Çünkü Lazali her 17.000 kupadayken 27 karakter max'tı. Allah Allah burası. Bir de şimdi şuradan başka bir karakter seçelim. Bunu aha. Bakın ben ne diyeceğim size. Benim size diyeceği bir şey var.
Come on, let's go, gang.
Ruhunuzu alırım. Kafanıza sıkarım, abone olmayı diyor. Hadi bak buradan abone tuşuna burada sıkıyorum ha. Telefonu da delirsen delim bana ne. Yeter ki abone olun diyor. Bak. Çok saçma bir şey dedin. Aa, bunu demeyecektim.
Come on, let me show you how it's done.
Colt gel lan buraya. Colt. Colt demişim. Kot pantolon yapayım sana. Kot. Bana güzel kot pantolon olur he. Demedi demeyin. Bura rahmetli Amber'ın. Vallahi rahmet. Abi kim rahmetliymiş ya? Canı istiyormuş. Adam şov yaptı. Ama ben şimdi onu kesme şovu yapacağım. Gel buraya. Gel lan erkek sen.
Ana! Neyse arkadaşlar, abone olup video like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Abone ol lan. Abone ol, abone ol, abone ol. Abone. Abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bu açmamı istiyorsanız su aşağıda su oynat butonu değil. Burada değil. Nereye biliyor musun? Burada değil. Bak burada değil. Biraz aşağıya inip ya da direkt ekranın telefondaysanız direkt bir kırmızı buton var. Ona bas. Bas kardeşim ya. Sen bas. 100 dakika daha bas. Yoksa aha böyle elde takılı kalıp malına ölürsün. Ulan Frank.
My excellence is undeniable. Hold on, gang.
Evet arkadaşlar, bye.
Hot start.